Olayı var. Abi ne oluyor? Çok dostum deli düşüyorsun. Abicim bomba bak, birisi bomba atıyor buraya, gördünüz mü? <laughs> Abi garip garip şeyler oluyor yani. Abi rage verdi. Güzel. Ayı verdi arkadaşlar. Gör. Abi çık borunu 8.5'tan çıkardık. Abicim ne oldu bir anda arkadaşlar, herkes buraya geri attı. Abicim kapandı burası. Hepinize selam arkadaşlar. Ben Jaack. Arkadaşlar bu güzelle birlikte görmüş olduğunuz gibi Mining Simulator 2 oynayacağız arkadaşlar. Bu oyunun ilki arkadaşlar sanırım Roblox tarihinin ilk simulator oyunu diyebiliyorum açıkçası. Yanlışsam beni yorumlar kısmında düzeltebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi abicim onun ikinci oyun çıkmış ve Jaack'le birlikte arkadaşlar Mining Simulator 2'yi güzel bir şekilde oynayacağız. Hey dostum, videoyu izlemeye başlamadan önce hala kanalıma abone olmadıysan alt taraftaki kırmızı butondan abone olup bildirimleri açmayı, like ve yorum atmayı unutma. Tamam, bunları yaptıysan şimdi videoyu izlemeye devam edebilirsin. Bakalım neler olacak, neler bitecek arkadaşlar. Ben daha önce hiç Mining Simulator oynamadım açıkçası. Yani ilkini bilmiyorum, ikincisi nasıldır hiçbir fikrim yok açıkçası. Şimdi sizlerle birlikte göreceğiz abicim neler olup bittiğini. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi pet var abicim. Şimdi egg olması arkadaşlar Jaack açısından çok iyi çünkü biliyorsunuz ki Jaack egg delisi olduğundan dolayı arkadaşlar pet'i çok sevdiğinden dolayı o tür şeyleri. Bu çok güzel oldu. Şimdi gideceğiz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz yerleri kazarak arkadaşlar en aşağı doğru inmeye çalışacağız da dostum bırakın da Jaack de bir kazsın abicim ya, hiçbir şey kasamadık burada. Görmüş olduğunuz gibi direkt aşağı düştük, kasmışlar, içinden geçmişler abicim buraların görmüş olduğunuz gibi. Dostum biz hiç buradan para kazanamıyor muyuz ya? Burada hiç kazamıyoruz sanırım arkadaşlar, öyle gözüküyor ama görmüş olduğunuz elimizdeki kazmayla birlikte kastık ve arkadaşlar çantamız oldu. Şimdi çantamızı geliştireceğiz. Bence en iyisi arkadaşlar çantamızı geliştirip sonrasında kazma mazma alırız diye düşünüyorum açıkçası. Bence en iyisi abicim kazmayı geliştirelim şu şekilde. Abi 15 para istiyormuş, biraz fazla istiyormuş ya. <laughs> Arkadaşlar 5 paramız var. Bence direkt gidelim buradan egg açalım abicim. Yani biliyorsunuz Jaack egg delisi abicim. Bakın burada 5 dolar göz... Aa abicim bu 55 dolarmış. Ben burada 5 dolar, burada hani dolar işareti var ya, o sanmıştım dostum. Ya Jaack abi inanılmazsın gerçekten ya. Arkadaşlar buradan bir hediye bir şey aldım <laughs> sanırım yanlışlıkla. Nasıl bir şey aldım hakkında en ufak bir fikrim yok. Ne işe yarayacağını da bilmiyorum açıkçası. Biz buradan arkadaşlar görmüş olduğunuz şeyleri kazmaya devam edelim. Abi bu çamurmuş. Çamur kazıyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş böyle aşağı ineceğiz dostum. Kas bakayım çık. Hadi bakalım yaparsın abicim. 15 dolarımız olduğu zaman arkadaşlar hızlı bir şekilde çantamızı geliştirebileceğiz. Bence en iyisi bu oyunda. Çantamızı geliştirelim abicim. Çantayı geliştirdikten sonra hızlı bir şekilde kazmamızı geliştiririz ve o şekilde çok güzel bir şekilde gelişeceğimizi düşünüyorum açıkçası abicim. Arkadaşlar bu arada siz videoyu izlerken alt tarafta kanalıma abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın abicim. Bir de videoyu sonuna kadar izlerseniz Robux kazanabilirsiniz. Haberiniz olsun. Abi yalnız hızlı bir şekilde kasmaya başladık ha. Bak Jack'in eli alıştı arkadaşlar, hızlı bir şekilde kasmaya devam ediyoruz görmüş olduğunuz gibi. Şimdi shop'tan level 2 çantamızı alalım. Dediğim gibi arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlerseniz Robux kazanabilirsiniz. Hızlandırmadan, atlatmadan izlemeniz gerekiyor ama haberiniz olsun abicim. Şimdi gördüğünüz gibi çantamız 2 level yaptık abicim. Açı yolu abi, Jaack geliyor. Bak bu çanta fena. Abi ne oluyor? Arkadaşlar biri bir yeri patlattı abicim. Siz duydunuz mu? Abicim değişik şeyler oluyor. Gerçekten değişik şeyler oluyor. Hiçbir fikrim yok ne olduğuna dair ama gerçekten değişik şeyler oluyor. Birisi bir yerlere patlatıyor diye duyuyorum açıkçası.
Abicim hoş geldin ya, kafamıza doğru düştü. Bakar mısın abicim? İnanılmaz gerçekten. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi çantamızın alanı 10'a çıktı şimdi. 10'a kadar abicim doldurabileceğiz çantamızı görmüş olduğunuz gibi. Abicim adamın petlerine bakar mısın? Geyik meyik peti var. Böyle görmüş olduğunuz gibi maden kazıyoruz. Eksi katlara iniyoruz arkadaşlar. Burada dünyada katmanı değil. Dünyanın çekirdeğine doğru kazacağız abicim buraya. Oraya kadar kazmaya çalışacağız açıkçası bence. Görmüş olduğunuz gibi 10 tane oldu hızlı bir şekilde. Bunları da satalım abicim. Selamünaleyküm abi, ne yapıyorsun ya? Burada kolay gelsin abicim. Demirci gibi tipi var. Gerçekten garip bir tipi var arkadaşımızın. Şimdi kazmanın fiyatı ne kadar peki? Kazmamızı geliştirmek istersek dostum 35 mi dostum? Bu bayağı istiyormuş ya. Neyse hızlı bir şekilde abi Jack'in işi kasmak zaten. Bence acaba önce pet mi alsak arkadaşlar yoksa kazma mı alsak, gerçekten hiçbir fikrim yok. Çünkü biliyorsunuz ki abicim Jaack pet delisi olduğundan dolayı bir pet istiyor. Şimdi muhtemelen pet aldığımız zaman arkadaşlar bence bize de yardım eder hani böyle kazma konusunda diye düşünüyorum açıkçası. Hani daha hızlı falan kasarız muhtemelen. Bize etkisi illaki vardır abicim iyi yönde diye düşünüyorum açıkçası. Şöyle hızlı bir şekilde şu çamurları falan kasalım abicim. Kas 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 Jaack, hadi bakalım abicim, çalışmak gerekiyor. Bak bu madenci de olduk, her şeyde oluyoruz abicim Jack'le birlikte görmüş olduğunuz gibi. 20 paramız oldu görmüş olduğunuz güzel bir şekilde. Şimdi 20 paraya buradan ne alabiliyoruz peki, ona bir bakacağım. Çantamızı yükseltebiliyor muyuz abicim? 65 diyor abi, maşallah ya kardeşim. Bayağı para istiyormuş arkadaşlar. Ben 65 yapana kadar arkadaşlar giderim abicim. Hızlı bir şekilde bence en iyisi gideriz, egg açarız <laughs> abicim. En iyisi egg açmak diye düşünüyorum açıkçası bence. Dostum bakalım, hadi bakalım Jaack. Aşağı kadar kazmaya çalışalım bakalım dostum. Kazabilecek misin? Bence elimizdeki kazmayla pek kasmak mümkün değil ama yani olduğu kadar kasacağız diye düşünüyorum açıkçası. Yani hiç yoktan iyidir abicim. Hadi bakalım Jaack, kasmaya devam. Çalış abicim. O kasları boşuna yapmadık abi. Kas diyorum da yani kas yaptığını düşünmüyorum da <laughs> neyse abicim. Görmüş olduğunuz gibi kasmaya devam ediyoruz güzel bir şekilde. Abicim Jaack de yalnız seriye bağladı. Şuna bakar mısın? Bak 30 paramız oldu bile güzel bir şekilde. 35'e zaten yeni bir kazma alabiliyorduk. Yani kazma da bence önemli. İkide bir böyle oraya satma yerine de ışınlanmak istemiyorum açıkçası. Hızlı bir şekilde kasarız diye bilmiyorum neyi geliştireceğimi yani. Kararsızım arkadaşlar. Gidip bir anda egg alıyormuşum değil mi? Jaack yapabilir abim. Jaack her şey yapabilir arkadaşlar. O yüzden ya bir de konu egg'se Jack'ten her şey beklerim açıkçası. Çünkü kendisi egg manyağı olduğu için arkadaşlar. Egg'leri çok seviyor, petleri falan kendisi. Abicim 40 paramız oldu. Bence hızlı bir şekilde kazma alalım abicim. Farklı farklı şeyler harcamadan. Görmüş olduğunuz gibi kazmamızı da güzel bir şekilde geliştirdik. Az önce tahtadan bu sefer arkadaşlar görmüş olduğunuz kazmamız abicim. Burası demirden mi artık çelikten farklı bir şeyden abicim. Farklı bir olay var. Abi ne oluyor? Çok dostum deli düşüyorsun. Abicim yeni bir yer açtık görmüş olduğunuz gibi <laughs> yanlışlıkla. Başkalarının açtığı yoldan gittik. Yanlışlıkla farklı farklı yerleri açtık. Bu chest'i alamıyoruz. 1000 adet blok kırmadığımız için. Pardon arkadaşlar, 100 adet blok kırmadığımız için abicim bu chest'i açamıyoruz. Dostum zaten açamayız ki yani biz hiçbir şey yapmadık abicim. Yanlışlıkla düştük oraya. Yukarıya ışınlandık. Ne oluyor abicim şu anda? Abi bak Jaack sakin ol abicim. Oraya düşme. Hayır bak sakin abicim. Biz kasmaya çalışıyoruz burada. Kendi çapımızda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz abicim. Farklı farklı yerlere düşüyoruz ya. İnanılmaz gerçekten. Görmüş olduğunuz gibi yeni bir yer bile açtık abicim. Yanlışlıkla yeni yerler falan açıyoruz görmüş olduğunuz gibi abicim. Gerçekten inanılmaz abi. Gerçekten inanılmaz ya. Görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde çantamız oldu abicim. Çantayı da satalım abicim. Selamünaleyküm. Sat abi sat sat. Ne varsa sat abi hızlı bir şekilde. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yeni yere de ışınlanabiliyoruz buradan. Selamünaleyküm abicim. Aa bakın buradan da kasabiliyoruz da burada Kırması çok zor olacak diye düşünüyorum açıkçası. Evet abicim. Elimizdeki kazmayla ne kadar kasabilirsek diye düşünüyorum da bakar mısın abicim? Kırılmıyor ya maşallah. Evet abi kasmaya devam ediyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yalnız bakalım çantamız ne kadar dolacak? 6 6 doldu şimdi. 2 2 artıyor sanırım arkadaşlar. Tam kırdığımızda 7 oldu. Evet abi şu görmüş olduğunuz stone yazan yer dolduğunda arkadaşlar. Çantamızda 2 2 artıyor abicim. Tamam şimdi bunları satalım abi güzel bir şekilde. Selamünaleyküm abi. Buradan mı satacağız <laughs> abicim? Biz yukarı çıkabilir miyiz ya? Gerçekten biz yukarı çıkmak istiyoruz. Benim içim daraldı abicim. Jaack içimde çok da dar alanlarda bulunmamak lazım ama arkadaşlar madenciliğin işi bu. Yapacak bir şey yok abicim. Madenciliğimiz güzel bir şekilde yapmamız gerekiyor açıkçası. Şunları kas bakalım abicim hızlı bir şekilde. Jaack. Hadi abi hadi hadi. Bence arkadaşlar bundan sonra bir pet almak istiyorum ben abi. 55 para biriktirip pet alacağım abicim. Çantamızı da geliştirebiliriz tabii ki. Ama bence pet almak daha iyi diye düşünüyorum açıkçası. Hızlı bir şekilde şunları bir kıralım abi. Taşları maçları içinden geçelim. Görmüş olduğunuz kazmamız da. Elimizdeki kazma da fena değil abi bence açıkçası. Hiç çoktan iyidir diye düşünüyorum. Hadi abicim 45 oldu. Son bir tane daha arkadaşlar. Çantamızı fullleyip sattığımızda yine egimizi açacağız abicim. Kolay gelsin. Yine egimizin de bence abicim bomba bak birisi bomba atıyor buraya, gördünüz mü? <laughs> Abi garip garip şeyler oluyor. Yani abicim içinde insan çalışıyor ya. Burada jaack çalışıyor abicim. Bak şurada bomba var. Abi patlatıyor, şuna bakın abicim. Millet bomba falan alıp atıyor dostum. İnanılmaz gerçekten jaack, görüyor musun dostum? Gerçekten garip şeyler dönüyor arkadaşlar oralarda ama yapacak bir şey yok abicim. Biz hızlı bir şekilde çantamızı doldurup satalım ve yeni petimizi alalım. Selamünaleyküm sellelim abicim. Gördüğünüz gibi sattık. Şimdi gelelim buradan eklerimizi almaya abi. 400 paraya farklı farklı ekler var. Çıkma oranı %40'lıktan verme bak. Bir tane açacağız zaten. Tüm paramızı buna basıyoruz abi. Ne olursun güzel bir şey bak. Ne olursun hadi abi. Evet abicim köpek verdi. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çıkma oranı en fazla olandan çıkardık tabii ki. Şaşırdınız mı peki? <laughs> Yani ben şaşırmadım açıkçası. Alıştığımız şeyler arkadaşlar. Hızlı bir şekilde yeni petimizi kuşanalım. Selamünaleyküm köpecik. Hoş geldin ya köpecik. Ne yapıyorsun abicim? Senden istemedik ama geldin gel. Yapacak bir şey yok yani. Seni de severiz abicim. Ne yapalım? Hayvanların hepsini seviyoruz arkadaşlar ya. Keşke çıkma oranı daha düşük olan bir şey çıksaydı. Yalnız bakar mısınız abicim? Pet geldikten sonra ne kadar hızlı kasabiliyoruz. İşte bu yüzden arkadaşlar pet almanın önemi abicim. Bence kasılmak istiyorsanız en fazla yapacağınız şey çantanızı geliştirmek ve bence pet açmak. Gerçekten çok fazla etkiliyor sizi diye düşünüyorum açıkçası. Bayağı bir arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sürenizi artırıyor. Kazmadan daha iyi kasıyor yani. Daha fazla bize hız veriyor diye düşünüyorum açıkçası. Abiciğim bakar mısın şuna? Her yerin içinden geçiyoruz hızlı bir şekilde. Bence bundan sonra da hızlı bir şekilde çantamızı alırız. Çantanın fiyatı da 65 dolardı sanırım. Yani hiç sıkıntı yok. Çantamızı da güzel bir şekilde geliştireceğimizi düşünüyorum abicim petimizle birlikte. Çantamızı geliştirdikten sonra bence zaten hızlı hızlı pet açarız diye düşünüyorum. Çünkü o zaman bir kasışta bayağı bir kasmış olacağız diye düşünüyorum açıkçası. Hadi abicim bunları bir kasalım abi. Jaack hızlı bir şekilde kırmaya devam et dostum. Petimiz yardımıyla birlikte görmüş olduğunuz gibi harbiden bayağı bir hızlandırdı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere harbiden içinden geçiyoruz abicim. Bakın her iyisi jaack diye düşünüyorum açıkçası bence. Buradaki her ibadet kesinlikle jaack abicim. Millet bomba falan atsa da bence jaack çok daha iyi. Yani çok da kötü değil arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Bence güzel bir şekilde kasıyoruz diye düşünüyorum açıkçası. Abicim şunlara bakar mısın ya?
Kas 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 abi, ne varsa kaz, içinden geçelim güzel bir şekilde. Görmüş olduğunuz gibi burayı da içinden geçtik. 40 dolarımız oldu arkadaşlar. Son 25 dolara da ihtiyacımız var. 25 dolardan sonra çantamızı da geliştirdikten sonra bir pet daha açarız diye düşünüyorum açıkçası. O zaman da bayağı bir hızlı kasarız yani. Kazma almaya bile gerek kalmaz diye düşünüyorum açıkçası. Şu petlerin gerçekten bize sağladığı hız falan çok güzel oldu diye düşünüyorum. Bakar mısın abicim? İçinden geçiyoruz anında. Çıkın abicim, jaack geliyor. Bak ben sizden daha iyi <laughs> abi. Kesinlikle daha iyiyim. Şuna bakar mısın abicim? Daha yeni girdik arkadaşlar. Kasılmaya çalışıyoruz güzel bir şekilde. Bence ama hızlı bir şekilde kasılacağımızı da düşünüyorum abicim. Jaack taktiği çözdü diye düşünüyorum bence. Daha iyi taktikleriniz varsa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın abicim. Selamünaleyküm. Görmüş olduğunuz gibi fullledik abi. Son bir tane daha fulllememiz gerekiyor açıkçası. Bir kere daha fullledikten sonra abicim yeni çantamızı da güzel bir şekilde alacağız. Yeni petlerimizi de alırız. Bakalım neler olacak. Gerçekten çok merak ediyorum açıkçası. Hızlı bir şekilde şuraları kas abicim. Kas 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 kas. Çok güzel. Görmüş olduğunuz gibi çantamız oldu. Şimdi gidelim abi. Yeni çantamızı alalım selamünaleyküm diyerekten. Dostum selamünaleyküm satıcı, ne yapıyorsun ya? Burada hızlı bir şekilde çantamızı artıralım abi. Şu pembiş çantamızı alıyoruz. Selamünaleyküm, <laughs> hayırlı olsun abi. Görmüş olduğunuz gibi yeni çantamızı da güzel bir şekilde almış bulunmaktayız abicim. Arkadaşlar şimdi bu çantayı fullleyip iki kere sattıktan sonra yeni petimizi de alacağız güzel bir şekilde. Hızlı bir şekilde o yüzden çalışmaya başlayalım abicim. Jaack çalışmaya başla bakalım dostum. Her şeyi kazma gerekiyor buradaki. Gördüğün her şeyi kaz abicim. Yanlışlıkla bizim üstünde durduğumuz şeyleri kazma da sonra yere düşmeyelim abicim. Sen yaparsın jaack, zaten her şeyi beklerim abicim. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor bir yandan da açıkçası. Abicim yalnız bakar mısınız? 12 olduk bile ya. Şu üstüne bastıklarımızı kırmamamız gerekiyor ama şu yandakileri kırsak bir şey olmaz diye düşünüyorum açıkçası. Hadi abicim şuraları da kaz bakalım jaack güzel bir şekilde. Bir dakika, şu yakınlaşmamız gerekiyor galiba daha iyi kazabilmek için abicim. Görmüş olduğunuz gibi kazıyoruz abi güzel bir şekilde buradan. Selamünaleyküm. Abi yalnız bakar mısınız? Hızlı bir şekilde kasılıyor abi. Gerçekten bu pet bayağı etkiliyor arkadaşlar. Yani çıkma oranı en yüksek olan olsa bile görmüş olduğunuz gibi bayağı bize bir etkisi var. O yüzden arkadaşlar siz de yani pet açın bence. En mantıklı şey bence pet açıp kasılmak diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir tane daha böyle bir çantayı fullleyip sattığımızda yeni bir pet daha alacağız açıkçası bence. Abi o petten de çıkma oranı en fazla olandan vermezsen sevinirim ya oyuncum. Gerçekten çok güzel olur dostum. Hızlı bir şekilde görmüş olduğunuz gibi kasıyoruz. Abi gerçekten bu pet bayağı iyiymiş ya. Şuna bakar mısınız abicim? Önümüze çıkmaydı abi, bak siz de kasarız ya, Allah çıktı şimdi sıkıntı çıkmasın sonra görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde kasmaya devam abi. Abi senden de iyi madenci olurmuş jaack, bakar mısın abi? Harbiden kasıyoruz abi güzel bir şekilde, durmak yok, taplamaya <laughs> devam görmüş olduğunuz gibi. Hadi abicim bunu da sattık, şimdi yeni egimizi açma zamanı. Selamünaleyküm abi, kolay gelsin. Bak ne olursun güzel bir şey ver oyuncu, bak ne olursun abi güzel bir pet ver. Abi raid verdi. Güzel. Ayı verdi arkadaşlar. Gör. Abi çıkma oranı 8.5'tan çıkardık. Abi gerçekten şanssız mansız dedik. Abi jaack harbiden şanslıymıştı gördüğü gibi. Abi bu gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Şuna bakar mısınız ya? İnanılmaz abicim, gerçekten çıkma oranı en düşük olan petten verdi. Görmüş olduğunuz gibi ayı ve köpeğimiz var. Yani kesinlikle hiç birbirlerine benzemiyorlar arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Kesinlikle hiç benzemiyorlar abicim. Yani gerçekten inanılmaz abi. Abicim ne oldu bir anda arkadaşlar, herkes buraya geri attı. Abicim kapandı burası.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi maden yerini resetliyorlar şu anda. <laughs> Abi kasıyorduk biz, çalışıyorduk. Neden bizi buraya attık geri ya? Abi inanılmaz gerçekten. Yeni ayıcığımızı deneyecektik. Yeni şeylerimizi deneyecektik. Abi görmüş olduğunuz gibi Jaack'in hızına dayanamadılar arkadaşlar. Tekrardan resetlemeleri gerekti. Kapattılar maden çalışma alanını. Aa ne Jaack, sen ne kadar iyi bir madenciymişsin abiciğim o zaman ya. Görmüş olduğunuz gibi şuna bakar mısınız dostum? İnanılmaz gerçekten. Maden alanını kapattılar. Giremiyoruz ya. Abicim yalnız insanların egine bakar mısın? Adamın petin level 19 falan, ejderhası falan var böyle değişik değişik güzel petleri varmış. Adam kendini bayağı bir kasmış arkadaşlar. Şuna bakar mısın ya? İnanılmaz gerçekten. Herkes kendini çok güzel geliştirmiş. Bir de Jaack'e bakın abicim, bir tane ayı, bir tane de köpeği var. Her ikisi birbirine benzeyen peti var ama hiç sıkıntı yok abicim. Jaack de kendini çok güzel bir şekilde geliştirdiğini düşünüyorum açıkçası bence. Mining alanı açıldı. Gelin abicim, burada kasmaya devam edelim güzel bir şekilde. Abi şuna bakın Jaack'e. Yalnız şuna bakar mısın abicim, ne güzel kasıyoruz abicim. Biz de abicim bak güzel madenci olmuşuz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde kasıyoruz. Abiler ne yapıyorsunuz siz orada, pet mi açıyorsunuz? Bakın açıldı alan, gelin yardım edin beraber kasalım aşağı doğru. <laughs> İnanılmaz abicim. Görmüş olduğunuz gibi sadece Jaack çalışıyor arkadaşlar <laughs> burada. Yapacak bir şey yok abi. Çalışmaya devam ediyoruz görmüş olduğunuz gibi. Abi bence bundan sonra kazmamızı da geliştiririz güzel bir şekilde diye düşünüyorum ben. Veya çantamızı geliştiririz. Sonrasında da bir tane pet falan açarız arkadaşlar. En son kazmamızı geliştiririz. Daha da güzel olur. Görmüş olduğunuz gibi zaten bir tek Jaack çalışıyor abicim güzel bir şekilde. Abi şuna bakar mısın Jaack? Sakin ol abicim. Her şeyi kırmak gerekiyor. Kasmak gerekiyor senin ya. <laughs> Tipe bakın abicim Jaack'in inanılmaz gerçekten. Hızlı bir şekilde satalım abi. Görmüş olduğunuz gibi 70 paramız oldu. Bir tane daha ek açalım arkadaşlar. Tüm ek slotlarımızı dolduralım ki daha da hızlı bir şekilde kasalım abi. Bize sıradan bir şey verecek. Görmüş olduğunuz gibi kitty verdi abicim. Kedicik verdi. Köpek vermesinden iyidir diye düşünüyorum açıkçası bence. Kedimiz oldu, köpeğimiz oldu, ayımız oldu. Yani her şeyimiz oldu görmüş olduğunuz gibi abicim. 3 adet güzel güzel petlerimiz var. Yalnız şu kırmızına bakar mısın abi? İnanılmaz gerçekten. Bundan sonra çantayı geliştirelim arkadaşlar. Çantayı da geliştirdiğimizde gerçekten çok daha hızlı kasılacağımızı düşünüyorum. 3 adet petimiz oldu zaten sanırım. Bakalım arkadaşlar ne kadar pet takabiliyoruz maksimum. Ona bir bakacağım hızlı bir şekilde. Bunları sat abi. Bakalım arkadaşlar. 3 adet pet takabiliyormuşuz arkadaşlar maksimum görmüş olduğunuz gibi. Zaten biz 3 adet çıkardık. Hızlı bir şekilde şimdi sonrasında çantamızı geliştiririz. Sonra da arkadaşlar elimizdeki kazmayı geliştiririz ve sonra çok hızlı daha kasarız diye düşünüyorum açıkçası bence. Çünkü görmüş olduğunuz arkadaşlar şu çamurlu yeri biz bir kasalım abi. Şunlardan hızlı bir kasılalım güzel bir şekilde. Selamünaleyküm abi, açıyor Jaack kazmaya devam ediyor görmüş olduğunuz gibi. Abi çanta kaç para bir çanta? Bir hızlı bir şekilde bakalım abicim şuradan. 350 para diyor arkadaşlar. <laughs> Bayağı bir istiyormuş abi şu 80 çantaya. Yapacak bir şey yok abicim. Kasmaya devam etmemiz gerekiyor da bakalım şuradan. Bunun da 275 istiyor. Gerçekten çok para istiyormuş abicim. İnanılmaz gerçekten ya. Yapacak bir şey yok abicim. Kasmamız gerekiyor. 300 de para da fazla kasmamız gerekiyor hızlı bir şekilde. Kasarız abicim. Bakar mısın şuna? Gerçekten hızlı bir şekilde kasıyoruz çünkü. Yani abicim Jaack'in elinden kimse kurtulamaz. Görmüş olduğunuz gibi her yeri kazarız abicim. Jaack işçidir abicim. Çok güzel madencidir kendisi. Sizin de böyle kazılması gereken yerleriniz varsa Jaack'i sipariş ederek abicim. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi Jaack'e başvurarak abicim hızlı bir şekilde kendinizi yerini kazdırabilirsiniz Jaack'e. Şöyle abicim abicim yolları açacak, görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde kasması gerekiyor. Abicim her şeyi kasıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Abi nereye düştük ya bir anda, görmüş olduğunuz gibi buraları da kasarız abi. Hiç sıkıntı yok bak, hiç sıkıntı yok. Neresi varsa Jaack orayı dar abicim güzel bir şekilde. Görmüş olduğunuz gibi fullledik abicim. Çantamızı yine güzel bir şekilde sattık. 145 paramız oldu arkadaşlar. 300 para yapmamız gerekiyor hızlı bir şekilde. Hadi abi hadi, hadi hızlı bir şekilde kasmaya devam ediyoruz görmüş olduğunuz gibi. Yani buradan abicim en hızlı bir şekilde aşağı doğru inmeye çalışalım. Bakalım ne kadar aşağı inebileceğiz görmüş olduğunuz gibi.
Hiç sıkıntı yok abicim. İnemesek de sıkıntı yok. Çünkü Jaack kasar abicim. Orayı da kazar. Sabaha kadar gerekirse kazar. Oraya iner diye düşünüyorum açıkçası. Abicim güzel güzel kasmaya devam et. Bakalım Jaack, bakalım burayı kaç dakikada kasacağız. Abicim biz niye düşmedik <laughs> aşağıya? Görmüş olduğunuz gibi değişik değişik şeyler de oluyor arkadaşlar oyunda açıkçası. Maden yerini kasmaya devam edelim. Hızlı bir şekilde sat abi, sat sat sat. Yalnız bakar mısın? Seriye bağladık şu para kazanma işini. Harbiden çok güzel bir şekilde hızlı bir şekilde kazıyoruz diye düşünüyorum açıkçası. Açılıyor abi. Bakalım burayı ne kadar hızlı kasacağız abicim. Aşağı ne kadar hızlı düşebileceğiz. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi. Abi şuna bakın. İnanılmaz gerçekten hızlı hızlı her yeri kazıyoruz abicim. Artık kasıyoruz mu diyorum, kazıyoruz mu diyorum. Ben de farkında <laughs> değilim arkadaşlar. Çok fazla takılmayın yani. İkisi de çok benzerken sadece Z değişiyor ve S değişiyor arkadaşlar aralarında. O yüzden ben de bilmiyorum ne dedim açıkçası. Hızlı bir şekilde biz kazmaya <laughs> devam edelim abicim. Abi yanlışlıkla bu taraftakini de kazıyoruz ama yapacak bir şey yok abi. Sıkıntı yok yani. İkili kasma tekniği de yapabilirsiniz bu şekilde görmüş olduğunuz gibi abicim, inanılmaz. Arkadaşlar son bir kazı daha yapmamız gerekiyor sanırım. Yok. Son iki kazıdan sonra arkadaşlar hızlı bir şekilde yeni çantamızı alacağız abicim. Görmüş olduğunuz gibi 300 paramızı yaptık arkadaşlar. Son kazışımız sanırım bu arkadaşlar olacak diye düşünüyorum açıkçası. Bundan sonra hızlı bir şekilde çantamızın fiyatına bakacağım ve çantayı alabileceğimizi düşünüyorum açıkçası. Hadi abicim çok güzel abi bak. Yalnız harbiden çok hızlı kazıyoruz arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Hızlı bir şekilde shop'a bakacağım abicim. Ne kadar istediğini unuttum açıkçası. 300'lü bir şeyler istiyordu ama 350 istiyor. Bizim 349 paramız var. Evet abicim çok güzel <laughs> gerçekten inanılmaz Jaack abicim. Bir paraya gerçekten şaşırdık. Bence tabii ki de hayır abicim. Bir şekilde alıştığımız şeyleri görmüş olduğunuz gibi yalnız bir parayı kastık, hızlı bir şekilde satma alanına bir gidelim abicim. Selamun aleyküm. Kolay gelsin ya dostum, bize yeni çantamızı veriyorsun abicim hızlı bir şekilde. Selamun aleyküm abi. Güzel bir şekilde yeni çantamızı almış bulunmaktayız. Abi bu çantayla var ya bakın 80 alanı var arkadaşlar. Bakalım ne kadar kasabileceğiz. Ne kadar para verecek bize bir kasıştan. Yani hızlı bir şekilde deneyelim abicim. Hadi abi kaz bakalım jaack. Ne kadar kazabileceksin? Ne kadar sürede bu arada 80 kazabileceksin abicim. 80 puana kadar ulaşabileceksin. Gerçekten çok merak ediyorum. Şu an eksilere doğru gidiyoruz abicim. Eksi bilmem kaçıncı katta olabilir şu an. Hiçbir fikrim yok gerçekten. Görmüş olduğunuz gibi bayağı bir kazdık yalnız arkadaşlar. Şuna bakın. Değişik değişik kömür mü bunlar dostum? Onlar da neydi yani öyle gerçekten inanılmaz. Abicim hızlı bir şekilde yalnız 80 de yaptık. Bakalım ne kadar verecek abicim. 94 dolarımız oldu görmüş olduğunuz gibi güzel bir şekilde. Neyse arkadaşlar <laughs> görmüş olduğunuz gibi kendimizi çok güzel bir şekilde geliştirdiğimizi düşünüyorum açıkçası. Bence ilk başta bile güzel bir şekilde kendimizi geliştirdik. Videonun ikinci bölüm istiyorsanız yalnız ikinci bölümünde de bayağı bir kasmış olurum arkadaşlar. Öyle videoya başlarız. Ya bu oyunun ikinci bölümünde arkadaşlar bayağı bir gelişmiş olurum. Onu sizlere söyleyeyim. Bu oyunun ikinci bölümünü isterseniz yorumlar kısmında belirtmeyi ve like atmayı unutmayın abicim. Alt taraftan kanalıma abone olup like atarsanız ve yorum yapıp arkadaşlarınızla abone ederseniz çok ama çok sevinirim. Kendinize bakın diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Back to the past Samurai Jack. Jack, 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 Jack. Jack, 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 Jack.